Bir şey diyeceğim. Az önce yolda giderken böyle arabaların üzerlerinde brandaların dans ettiğini gördüm. Çok fazlası arabada olunca merak edip yolumu değiştirip geldim. Belediyenin yaptığı yol yapım çalışması sırasında işte tozdan, topraktan ya da zift sıçramasından engellemek için belediye çalışanlarının yaptığı bu uygulamaymış. Ben bunu dünyanın herhangi bir yerinde görmedim. Yani Türkiye'yi geçtim. Ben böyle bir uygulamayı hiç görmedim. Hatta yapmaya da devam ediyorlar şu an. Bence vatandaşını daha iyi düşünemezdi bir belediyecilik anlayışı. Hatta çalışma da burada devam ediyor. Aşağıda da brandalanmış arabalar devam ediyor. Bu da az önce bahsettiğim çalışmanın daha yakınındaki araçlar. Arkadaşlar burada zaten işleme devam ediyorlar. Burada çalışma devam ederken işte buradaki toz toprak ya da zift vesaire hava şartlarıyla çevredeki araçlara gelmesin diye böyle önlem almışlar. Türkiye'nin herhangi bir yerinde, herhangi bir belediyede böyle bir çalışmaya tanık olmadım açıkçası. Vallahi düşüneni tebrik ediyorum. Hayata geçireni tebrik ediyorum.
4 oldu.
Bırak abi buradaki.
Tamam. Ne?
Evet. Abi. Öyle normalde.
Hadi.
Abi sen bana bakma. Bize bakma.